Onikişubat Belediyesi, ilçedeki sporun gelişimine katkıda bulunmak amacıyla on farklı branşta faaliyet gösteren kırk sekiz spor kulübüne toplamda bir virgül beş milyon T L'lik nakdi destek sağladı. Desteklerin sunulduğu tören, Cuma günü Arasta Çarşısı'nda bulunan toplantı salonunda gerçekleştirildi.
Spor kulüplerinin aslında ne manaya geldiğini çok iyi bilen ve aynı zamanda da bu camianın içerisinden kendisini bu ailenin içerisinden birisi olarak gören, bir ferdi olarak gören birisi olduğumu ifade etmek isterim. Evet, amatör spor kulüpleri aslında profesyonel sporun temelini oluşturan ve aynı zamanda da toplumsal dayanışmanın e, artırılmasına sebep veren en önemli unsurlardan bir tanesi olduğunu da ifade etmek istiyorum. Amatör spor kulüplerimiz aslında sadece sporcu yetiştirmekle kalmayıp toplumumuz içerisindeki belki de bütün bireylerimizin daha sağlıklı bir şekilde e, bir yaşam felsefesine sahip olmasını, aynı zamanda da tabii ki daha özgüvenli, daha karakterli ve çok daha kişilikli bir şekilde yetişmesini sağladığını da hepimiz çok iyi biliyoruz. Biz bugün inşallah çok değerli hocam on farklı branşta kırk sekiz farklı kulübümüze inşallah nakdi desteğimizi yapacağız. Bu yapacağımız nakdi destek sadece amatör e, spor kulüplerimize değil, e, aslında şehrimizin de ülkemizin de geleceğine yaptığımız bir yatırım olarak gözlemliyoruz, görüyoruz. Ve biz aslında her bir amatör spor kulübümüzü bir okul olarak görüyoruz. Okullarımızı ne kadar önemsiyorsak amatör spor kulüplerimizi de o kadar önemsiyoruz. Yanınızdayız, içinizdeyiz, daha doğrusu öyle ifade edersem daha iyi olur. Ve bundan sonrasında da inşallah hep beraber her zaman yanınızda olmaya devam edeceğiz.
Her şeyde zaten.